Parçalardan gelen ses geliyor çünkü kamerayla çekim yapıldığında dursunlar.
İyi mi?
Açık hocam ama.
Evet.
Kadrosu sayesinde sokakta yaşayan
Her hayvanın müdahale
Osmangazi Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğümüz bünyesinde hizmet veren Sahipsiz Hayvanlar Doğal Yaşam ve Tedavi Merkezimizde görevli veteriner hekimlerimiz ve kendi konusunda uzman olan teknik personelimiz bu zamana kadar yaptığımız kedi ve köpek kısırlaştırma operasyonlarının dışında tesisimizde bulunan at ve eşekler gibi çiftlik hayvanları içerisinde de gerekli olan kısırlaştırma operasyonlarını yapmaktadırlar.
Osmangazi Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekiplerine gelen ihbar üzerine olay yerine intikal ettik. Olay yerinde yaptığımız tetkikte yaralı tayımızın maddi kayıplı büyük bir enfekte yarasının olduğunu gördük. Başıboş olarak terk edilmişti. Kimse de sahip çıkmıyordu. Daha sonra sahibini aramak için epey uğraştık ama kimseyi bulamadık. Daha sonra müdürlüğümüz bünyesine aldık tayımızı. Yapılan tetkiklerde, ileri tetkiklerde çok ciddi bir problem yoktu fakat çok ciddi bir maddi kayıplı enfekte yarası vardı. Bugün o yaraya cerrahi müdahale yaptık. Aynı zamanda da testislerinde bir yangı vardı. O yüzden de iki operasyon yapmış olduk. Aynı zamanda da testisleri alıp kısırlaştırma işlemi yaptık. Tayımız yaklaşık 16-17 aylık erkek bir tay. Şu an için sağlık durumu iyi. Yaklaşık 10 gün boyunca müşahede altında kalacak. 10 günden sonra umarım tesisimizde Rehabilitasyon sürecini tamamlayacak. Daha sonraki süreçte ilerleyen zamanda rehabilitasyon devam ettiği zaman belki at binişlerinde hipoterapi amaçlı inşallah pandemiden sonra kullanabiliriz.